Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Çarpanlara ayırmada üçlü terimlerin tam kare açılımlarından bahsedeceğiz. Şimdi karışık görünebilir ilk bakışta gözünüze ama ufak tefek e, detaylar var, farklılıklar. Geri kalanları hep aynı. Burada x artı y artı z olabilir, x artı y eksi z olabilir, x eksi y eksi z olabilir. Veya buraya yazmamışız ama x eksi y artı z olabilir. Hepsi eksi olabilir. Fark etmez. Hepsinin başında işaret artı ya da eksi olabilir. Böyle bir durumda kareleri nasıl alınacak? Dikkat ederseniz burada işaretler artı da olsa eksi de olsa ilk önceliğimiz x kare artı y kare artı z kare almak. Burada hiçbir değişkenlik yok. Sonra artı hepsinde aynı. iki de hepsinde aynı. Farklılıklar burada. Burada yapacağımız ortak şey nedir? Onu söyleyeyim şu parantezin içinde. Bu üçlü terimlerin ikili ikili çarpımlarını yazmak. Yani x, y, x, y, y, z, x, y, x, y, y, z şeklinde yazıyor. Ama işaretini buradaki ifadelerin işaretleri çarpımına göre belirlemek. Bakın burada hepsi artı olduğu için burada hepsi artı. Burada x ve y'nin işaretleri artı olduğu için burada artı olmuş. X, z'de x artı z eksi olduğu için burası eksi x z olmuş. Yine aynı şekilde y artı z eksi olduğu için eksi y z olmuş. Buraya baktığımızda x, y, x artı y eksi, eksi x, y, x, z, x artı z eksi, eksi x, z, y, z'de her ikisi de eksi olduğu için artı y, z olmuş. Buna göre bakacağız durumlara şimdi. İlk durum A artı B artı C verilmiş. A kare, B kare ve C kare toplamı verilmiş. A, B, A, C, B, C isteniyor. Hemen açılımını yazıyoruz. A artı B artı C'nin karesinin açılımı neydi? A kare artı B kare artı C kare artı iki parantezinde A, B, A, C ve B, C. Şimdi belli zaten A artı B artı C on iki. O halde on ikinin karesi. A kare, B kare, C kare de belli. O da elli altı. İki kere aradığım şey A, B, A, C ve B, C. Bu yüz kırk dört. Burası elli altı ise iki kere A, B, A, C ve B, C nedir bakalım. yüz kırk dörtten elli altıyı çıkaracak olursak ne kalacaktır? seksen sekiz değil mi? O halde şurası seksen sekiz yani. iki çarpı A, B, A, C, B, C seksen sekiz ise bir tanesi kaçtır? seksen sekizin yarısı yani kırk dört olacaktır.
Evet, geldik ikiye. Benzer bir soru yine. A artı B eksi C verilmiş. A kare B kare C kare verilmiş. A B eksi A C eksi B C verilmiş. Şimdi A artı B eksi C'nin karesinin açılımında ne yapıyorduk bir kere? Bunların kareleri hep artı olacak şekilde yazılıyordu. Sonra iki parantezin diyorduk. A B. Burada A B'nin her ikisi de artı olduğu için A B. Sonra A C'de A artı C eksi olduğu için eksi A C. B C'de aynı şekilde eksi B C. Bu kısım dokuz ise dokuzun karesinden seksen bir geliyor. Şurası zaten kaç? yüz kırk bir. Bu verilmiş bize. Artı iki çarpı aradığımız şey. A B eksi A C eksi B C. Şimdi seksen biri bu tarafa atsak, bunu da bu tarafa atsak iki tanesi, e, hatta şöyle yapayım, belki daha kolay olacaktır öyle. Şu yüz kırk bir direkt bu tarafa atayım. E, seksen bir eksi yüz kırk birden söyleyemedim. Eksi altmış olur değil mi o? Eksi altmışmış aradığım şeyin iki katı. E vakit böl her iki tarafa, eksi otuz olacaktır aradığımız şey. Formül üzerinden hep değerlendirmeler yapılır bu şekilde. Şimdi A artı B artı C, yine onun o halde kare açılım formülünü yazalım. Ne gelecektir? Ee, buradan hemen bakalım. A kare artı B kare artı C kare artı iki parantezinde A B, A C, B C. Bu on iki zaten. on ikinin karesi. A kare, B kare, C kare de belli. O da elli altı. Artı iki kere A B, A C, B C var. Şimdi burada bize A C sormuş bu arada. A B, iki A C, üç B C birbirine eşit verilmiş. Şimdi burada ne yapacağız? Burada ortak bir katsayı üretsek. Yani bunların hepsini mesela altı K'ya eşitlesek. A B altı K olur. iki A C altı K ise A C üç K olur. B C de iki K olur. Şimdi bunların toplamı ne olur o halde? Toplamı on bir K olur. Yani artı iki kere on bir K. Ben üç K'yı arıyorum değil mi? A C üç K dedik. yüz kırk dörtten elli altıyı çıkarınca bulacağız bunu. yirmi iki K'yı bulacağız değil mi? Bunu attık bu tarafa. seksen sekiz geldi. yirmi iki K. E, K seksen sekiz bölü yirmi ikiden dört olur. E, aradığımız A C üç K idi. üç K'da üç kere dörtten on iki olur denilebilir. Yine formül üzerinden sorulmuş bir soruydu. Son sorumuza bakalım. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Neden? Çünkü yapı taşları var. Üçünü topladığımızda bir şeyler doğar gibi geliyor. X artı Y artı Z var. Sonra X kare artı y kare artı z kare var. Sonra iki x y artı iki x z artı iki y z var. Bunların hepsinin toplamı yirmi yedi, otuz bir, otuz iki. Ne gelecektir? doksan gelecektir. Şimdi bakın şurası x artı y artı z iken burası x artı y artı y'nin karesinin açılımı. Yani ben buna n desem bu bu n'nin karesi. Aradığım zaten bu. Yani n. O halde n artı n kare imiş doksana eşit olan. N parantezini alsak bir artı n imiş doksan. E, n ile bir artı n'nin çarpımı doksan ise bu dokuz kere ondur ancak. O halde aradığımız n buradan dokuzmuş diyebiliriz. Evet, üçlü terimlerin tam kare açılımlarını da böylelikle hatırlatmaya çalıştık. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.